El gençleştirme yöntemi de çok tercih edilen yöntemlerden bir tanesi. Çünkü elimiz dışarıda güneşe karşı ve dış kimyasallara karşı en çok maruz kalan yerimiz ve hızlı yaşlanmanın ilk başladığı yerlerden bir tanesi. Ne yapmamız gerekiyor? İlk başta tabii ki cildin kalitesini arttırmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Vital uygulaması, P R P uygulaması yaparak buradaki hem parlaklığı sağlıyoruz hem de kolajen üretimini arttırabiliyoruz. Bununla birlikte üzerindeki lekelere yönelik olarak yoğun e, Unidip ismindeki e, kimyasal peeling malzemelerini uygulayarak o bölgedeki lekeleri açabiliyoruz ve yaşlı görünümü ortadan kaldırabiliyoruz. En başarılı yöntemlerden bir tanesi de tabii ki seneler içinde cildin içindeki yağ dokusunun azalmasıyla, kemiksi ve damarsı yapıların ortaya çıkmasıyla, cildin çok daha fazla incelmesiyle elin yaşlı görülmesini ortadan kaldırmak için kullandığımız yağ enjeksiyonu yöntemi. Kişiden gene yağ alarak buradaki cilt altındaki bölgeye yağ enjeksiyonu uygulayabiliyoruz ve bu uygulamamız sonrasında da özellikle el sırtında daha dolgun bir görünüm elde edildiği için eski haline geri dönmüş oluyor. Daha kısa ve daha hızlı çözüm isteyen kişilerde de gene hyaluronik asit yani dolgu uygulaması el sırtında sıklıkla uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi.